Diyorum ki dön evine bitsin bu çile.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi.
Hala zaman vardır.
Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur.
Evine dün, dün, dön dedik.
Ne olursun Tülay.
Bu önerimiz geçerliliğini korumaktadır.
Sensiz yapamıyorum. Yapamıyorum sensiz Tülay.
Oldu Meral Hanım.
Dön evine bitsin bu çile.
Ne olursun gel. Ne olursun. Yalvarıyorum gel. Pişmanım Tülay, gel yalvarıyorum. Gel.
Oldu Meral Hanım.
<laughs> Güzel soru.
Ben aracıyım vallahi, vatandaş soruyor.
Evet, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum.